O zaman şöyle bir şey söyleyeyim buradan. Kimse alınmasın. Ben Yozgat Sporluyum. Ben hiçbir partili değilim. Bana kimse de kırılmasın. Ben bu memleketin evladıyım. Ben maddi ve manevi olarak Yozgatspor'a taşın altına elimi koydum hoca olarak. Maddi ve manevi, bak çok önemli bir mesaj veriyorum. Şu an programı yandaşlarına seyrettiriyor olabilirler. Yozgatspor'a sahip çıkmayanla e, şahsım adına söyleyeyim. Bu şehirde benim bir potansiyelim var. Farklı zamanlarda biz onlara sahip çıkmayız. Bugün Yozgatspor'a sahip çıkılma günüdür. Böyle kapalı kapılar arkasından e, olaya tepkisiz kalmak yanlıştır. Tekrar ediyorum, bak tüm Yozgat seyrediyor. Belki şu an on bin kişi dediniz Levent Bey. Evet. Yozgatspor, Yozgat. Aradaki farkı bana bir anlatın ya. Burada yani olaya siyasi bakılıyorsa veya Yozgatspor öteki bir durumdaysa Yozgatspor'la Yozgat arasındaki farkı bana anlatın. Ben de diyeyim ki tamam, Yozgatspor'a kimse sahip çıkmaz. Şurada sahip çıkan insanlar e, asgari ücretle geçinen, belki asgari ücretin üzerinde geçinen insanlar. Bu memleketin dört tane vekili var. İki tanesi Allah razı olsun her platformda sahip çıkıyor. Diğerleri de sahip çıksın. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Bey Yozgatspor'a bugün de sahip çıkmayacaksa yarın e, Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı bittiğinde mi sahip çıkacaklar? Bugün sahip çıksınlar, bu takım Yozgatspor. Bugün Kazım Bey olur, yarın Ahmet Bey olur. Bu takım Yozgat'ın takımı. Herkes bu takıma sahip çıksın. Ben maddi durumunda değiliz. Bak yine söylüyorum. Biz peynir ekmekle de olsa bu takımı şampiyon edeceğiz. O futbolcu arkadaşlarımızla biz birbirimize söz verdik. Ancak yarın biz şampiyon olduğumuzda Cumhuriyet Meydanı'na inince hiç kimse gelemez. Hiç kimsenin de oraya gelmeye yüzü olmaz. Ben bundan duygularımı halis bir şekilde söyleyeyim. Ee, sahip çıksınlar. Yozgat, Yozgatspor'un takımıdır. Yozgat, Yozgat'ındır. Yozgat kimsenin takımı değildir.